Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugünkü sohbetimizde inşallah Teğabun Suresini işleyeceğiz. Teğabun Suresi Kur'an-ı Kerim'de on sekiz ayetten meydana gelen bir sure-i celiledir. Mushaf-ı Şerif'in beş yüz elli beşinci sayfasında. Nüzul tertibinde yüz sekizinci sırada bulunan bu mübarek sure bizlere birçok cihetten uyarılar içermektedir. Değerli kardeşlerim. Elem yetikum, sizlere gelmedi mi? Nebe'ullezine keferu min kablu, sizden evvelki ümmetlerden kafir olanların başlarına nelerin geldiği haberi. Bugün içinizden bazıları kafir. Allah'ın kitap, vahiy ve peygamber aracılığıyla sunduğu İslam'a ilgisiz. Cenab-ı Allah'a iman etmiyor veya iman etse tamam bir Allah var, anladık yerleri gökleri bir yaratan var ama karışmasın benim hayatıma diyor. Ben bildiğim gibi yaşamak istiyorum diyor. Özgürce yaşamak istiyorum diyor. Bir dinle, bir şeriatla, bir helal haramla, şunu yap bunu yapma gibi bir kısım kayıtlarla bağlı kalmak istemiyorum. Özgür yaşamak istiyorum diyor. Ama sen yaşamasını bilmiyorsun. Özellikle de terbiye edemediğin o nefsin seni şehvetlere, hırslara çekiyor. O da yeryüzünde kavgaya çekiyor, anarşiye çekiyor, savaşlara çekiyor, strese, bunalıma çekiyor, hastalıklara çekiyor. İyi yapmıyorsun. Sonunda bir azap seni yok edip gidiyor.
Hazreti Adem'den bu yana tevhid mücadelesi. Kur'an'da anlatılıyor. Peygamberler, beşir ve nezir, iyilik yapanları müjdeleyici, iman edip salih amel işleyenleri müjdeleyen, inkar eden, nankörlük eden ve azgınları da azapla korkutur. Peygamberler geldi geçti ve onlardan bir kısmı Cenab-ı Allah'a açıktan baş kaldıranların akıbetleri çok kötü oldu. İşte Hazreti Nuh mücadelesi ve tufan, Ad ve Semud kavmi, Firavun'un ve Nemrud'un başına gelenler. Akıllı insan, başkasının başına gelen felaketten ders alan insandır. Aynı felakete kendisi düşmemeye dikkat eder ya. Akıllı insan. Bunun için Allah böyle diyor, uyarıyor. Elem ye'tikum, gelmedi mi sizlere nebe'u haberleri? Kimin? Ellezine keferu, küfredenlerin. Hangi kafirler? Min kablu, daha evvel geçmiş kafirler. Fezâkû, zevkine vardılar. Yani tattılar. Neyi? Vebale emrihim, işlerinin vebalini. Yaptıkları işlere bir vebali vardı. Onu tattılar. Ve lehum, onlar için vardır. Azabun elim, acı bir azap vardır. Yani sadece dünya hayatında yaşadıkları o vebalin getirdiği azapla kalmadılar. Ahirette onları bekleyen daha büyük ve acı azaplar vardır. Bunu da düşünün, hesaba katın. Neden bu? Çünkü zalike bi ennehu, şu sebepten ki onlar kânet te'tihim rusuluhum bil beyinat, ellerinde mucizelerle, belgelerle, kanıtlarla peygamberler onlara geliyordu da ve kâlu, şöyle diyorlardı. Ebeşerun yehdûnena, bir beşer mi bize hidayet verecek, yol gösterecek, kılavuzlayacak? Bu nasıl bir duygudur böyle Allah aşkına? İnsandan başkası mı sizi kılavuzlasın istiyorsunuz? İnsandan başkası mı yol göstermek istiyorsunuz? İnsanlardan bazıları çalışır, gayret eder, ilim sahibi olur, toplumu anlar, yönetimi bilir, ekonomiyi bilir, ahlakı bilir, eğitimi bilir ve bildiklerini insanlara öğretir.
Bunda garipsenecek ne var? Yani insan <clears throat> başka bir insan eliyle değil de mesela kediler, köpekler, atlar, eşekler, ördekler <laughs> vesaire hayvanlarla mı yol bulmak ister, kılavuzlanmak isterler? Ne kadar saçma sapan bir söz. <clears throat> Güya peygamberi reddedecek. Peygamber gelmiş, ben peygamberim diyor. Herkes diyebilir. Ben de diyebilirim. Ama ispat edelim. Çünkü peygamber, peygamber olduğunu ispat edecek. En azından birkaç kişi isteyenlere mucize gösterecek. Mucize, benzerinin dünyada yapılamadığı harikulade olaylar. İşte Hazreti Musa'nın asası gibi, denizi yarması gibi, Hazreti İsa'nın ölüleri muvakkaten geçici olsa diriltip konuşturması gibi, kör olanların gözlerini açması, alatenleceleri iyileştirmesi gibi vesaire vesaire. Peygamberimizin de mucizeleri vardır ama en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. İnsanlara meydan okuyor, benzerini getiremiyorlar. Evet, her insan ben peygamberim dediğinde haklı olmayabilir. Biz biliyoruz ki insanlardan bir kısmısı sahtekardır, istismarcıdır. Ama peygamberim diyen insanlar belgelerle geldiler. Ve o mucizeyi istediler ve karşılığını gördüler. Buna rağmen iman etmediler. Ebeşerün, bir beşer, bir insan mı, bizim gibi bir insan mı yehdünena, bize hidayet verecek, bizi kılavuzlayacak, bizi doğru yola götürecek dediler. Kimden isterdiniz? Yani. Fekeferu, küfrettiler. İnkar ettiler. Peygamberi de Allah'tan getirdiği vahyi, kitabı da, dini de ve tevellev, yüz çevirdiler. Vastağnallah, Allah da mustagni olduğunu gösterdi onlara. Mustagni yani muhtaç olmadığını gösterdi. Malum Türkçemizde gani zengin demektir. Müstahni de bir şeye müstahni olmak, e, muhtaç olmamak demektir. Allah her şeyi yaratan, kimseye muhtaç değil. Kul huvallahu ahad de ki o Allah tektir. Allahu samat, Allah som Allah'tır. Eksiksiz, noksansız, tam bir muktedir Allah. <clears throat> Kime ihtiyacı var Allah?
Yani iman edenin imanı Allah'ın zenginliğine, gücüne bir şey katmaz. İnkar edenin küfrü Allah'ın uluhiyetine, rububiyetine, yaratıcılığına hiçbir zarar vermez, hiçbir eksiklik getirmez. Siz iman etmek veya küfür etmekle tamamen kendiniz için bir şeyler yapıyorsunuz. İman eder, salih amel işlerseniz kendinizi kurtarırsınız. Buradan Allah'a bir menfaat gitmez. Sizin ne imanınız, ne namazınız, ne orucunuz Allah'a bir fayda sağlamaz. Size sağlar ama sizi terbiye eder, sizi olgunlaştırır. Sizin Allah'ın yasakladığı adam öldürmekten uzak kalmanız, hırsızlıktan uzak kalmanız, fuhuştan, zinadan, içkiden, uyuşturucudan uzak kalmanız Allah'a fayda ya da zarar vermez, size fayda verir. Böyle güzel bir dini size sunduğu için Cenab-ı Allah'a teşekkür etmeniz lazım. Etmediniz, nankörlük ettiniz, isyan ettiniz. <clears throat> Allah'ın emirlerini yerine getirmediniz, yasaklarından kaçınmadınız. Allah'a bundan ne zarar var? Ve sizin değeriniz ne ki? Yani Allah katında eğer imanınız yoksa, itaatınız yoksa, kulluğunuz yoksa değeriniz nedir ki? Allah size haşa muhtaç mı ki? Hayır. Helak olur gidersiniz. Vastağnallah. Allah müstahnidir. Size hiç muhtaç değildir. Vallahu gani. Allah çok zengindir. Hamid, çok övülmüştür. Yukarıdaki ayetler yerlerde ve göklerdeki her şeyin Cenab-ı Allah'ı tesbih ettiğini ve ona hamd ettiğini söylüyor. Aslında kafirin kendi vücudu bile Allah'a hamd ediyor, haberi yok. Üç beş tane kafir Cenab-ı Allah'a iman etmemiş ve kulluk etmemiş, boyun eğmemiş. Allah'a buradan ne zarar gider? Yarattığı bütün mahlukat Cenab-ı Allah'ı tesbih ediyor, tahmid ediyor, temcid ediyor. Allah onlara mı muhtaç? Gani, Allah çok zengin, hamid ve çok övülendir. Onu övülen var. O yüzden insan kendine yazık etmemeli. Peki insan neden bu cahilliği yapıyor? Şu sebepten. Za'amellezine keferu. Bu küfredenler zannettiler ki ellen yub'asu, ba's olunmayacaklar. Öldükten sonra tekrar dirilmeyecekler. Yani dünyaya geldik, bir müddet yaşarız, sonra da ölür gideriz.
Dolayısıyla kimse bize tekrar hesap sormayacak. Şunu ne yaptım? Yok. Keyfimize göre yaşayalım. Bildiğimiz gibi yaşayalım. Vur oynasın. Ne derler? <coughs> Vur patlasın, çal oynasın. Ye iç eğlen. Hayat bu dünya hayatı. Bir daha mı gelecek? Altta kalanın canı çıksın. Öyle değil ama. Ye iç nasıl olursa olsun derken bir başkasının elindekine de el atıyorsun. Güçsüzün elindeki. Şehvetlerini giderken her güzele çökersen başkasının karısına kızını da tasallut edeceksin. Hukuk tanımıyorsun. Başkalarının yeraltı yerüstü servetlerini sömürmek için savaş açacaksın. Vurup öldüreceksin, esir edeceksin. Kan ve gözyaşına boğacaksın dünyayı. Yaşanmaz kılacaksın. Yeri ve göğü yanlış bir hayattan dolayı bozacaksın. Suyu su olmaktan, havayı hava olmaktan çıkaracaksın. Bunun bir vebali var. Bunun bir hesabı var. Onlar yok diyorlar. Buradan cesaret alıyorlar. Öldükten sonra birisi bizim yakamıza yapışacak. Bunu bilseler bu kadar cesur hareket edemezler. Kul de ki bela, öyle değil. Yemin olsun ki ve Rabbi, Rabbime letub'atunne, mutlaka öldükten sonra tekrar diriltileceksiniz. Sümme letunebbeunne bima amiltum. Her ne amel etmişseniz yaptıklarınızdan tek tek haberdar edileceksiniz. Önünüze konacak yaptıklarınız ve sorguya çekileceksiniz. Ve zâlike alallâhi yesîr. Bu Allah'a çok kolay. Hiç kimsenin aklına gelmesin ki o milyarlarca insan var. Sıraya girecek ve hesap verecekler. Mümkünü mü var? Çok kolay. Oradan bir güneş doğar. Milyarlarca mahlukatı aynı anda ısıtır ve ışıtır. <laughs> Örneğini görsene. Allah Celle Celaluhu aciz olacak. Gücü yetmeyecek. Suranın başı tesbihle başladı. Bu bir eksiklik, noksanlık, acizlik, Allah'tan uzaktır. Çok yanlış hesaplıyorlar ve bu yanlış hesabın acısını çok çetin bir şekilde görecekler.
Allah'a çok. Ve aminu billah. Öyleyse iman edin Allah'a ve Resulihi, onun elçisine. Bu elçi Allah'tan alıp getirdiğini sizlere haber veriyor. Buna da ve nur ve nura aydınlatan, karanlıklardan sizi ışığa, aydınlığa çıkaran nur, ellezî enzelna, o nur ki biz onu indirdik. İndirdiğimiz nura iman edin, yani Kur'an'a. Vallahu Allah bima ta'malun, her yapıyor iseniz habir, haberdardır. Yevme, o gün yecma'ukum, sizi bir araya toplayacaktır. Cem edecek. İçtima var. Yecma'ukum. Liyevmil cem'i, o cem gününde, toplanma gününde, mahşerde. Zâlike yevmut tegâbun. İşte bu aldanmak. Bazıları hiç bunun olmayacağını zannediyorlar. Aldandıkları meydana çıkacak. Bazıları günah işliyordu, hesabı yok zannediyorlardı. Bazıları iktidarına güveniyor, kimisi servetine güveniyor, insanlara zulmediyor, aşağılıyorlardı. Orada bir bakacaklar ki aşağıladıkları insanlar Allah'a iman etmiş ve salih amel işlemişler. Kendilerinden çok üst mertebede Allah Celle Celaluhu tarafından seviliyor ve ödüllendiriliyorlar. Eyvah diyecek. Aldanmışız diyecekler. Öyleyse aklını başına alsın herkes. Ve men, her kim yu'min billah, Allah'a iman ederse ve ya'mel salihan, salih amel işlerse. Salih amel Allah'ın ölçülerine uygun, dine uygun emirler işlerse yükeffir anhu seyyiatihi, onun ufak tefek günahlarını da Allah örter. Affeder, bağışlar. Ve yudhilhu, onu girdirir, cennetin, cennetlere girdirir. Tecri min tahtihel enhar, zemininden ırmaklar akar. Köşkler, ağaçlar, her cins meyveler toprağın üstünden ırmaklar akıyor. Kıta suresinde beyan buyurulduğu gibi su ırmakları, şerbet ırmakları, süt ırmakları, süzülmüş bal ırmakları, çeşit çeşit ırmaklar akar.
Boyu kadar da eni öyle akar. Halidine fiha, çıkmamak üzere orada ebeda, ebediyen, daimi olarak kalacaklardır. Zalike bu el fevz, bir kurtuluştur. Hem de nasıl bir kurtuluş? El azim, çok büyük bir kurtuluştur. İşte bu kurtuluş ile o aldanma ve ceza görme arasında ey insan ve ben ve acizane kardeşim sen muhayyersin. Birisini seç. Henüz ölmedik, hayattayız. Bu zamana kadar yanlış yaptıysak dönme ve günahlarımıza istiğfar etme, vazgeçme imkanı var. Allah ne diyor? Yükeffir olan seyyiyatihi, seyyiyelerini, günahlarını kefaret eder. Yani üstünü örteriz, bağışlarız diyor. Hadi güzeli seçelim. Hadi kendi menfaatimizi, kendi çıkarımızı seçelim. O menfaatimiz ki hem bu dünyada hem de ahirette bize çok şeyler kazandıracaktır. Helaki seçmiyorum. Allah'a isyan ederek yaşanan bir hayat, bu hayatı da bozar, ahireti de berbat eder. Değerli kardeşlerim, Allah aklımızın hayrını göstersin. Ahlakımızı güzelleştirsin. Seçme, aklımızı doğruyu seçme olarak kullanmada başarı ihsan eylesin. Kur'an'ın kıymetini bildirsin. Peygamberimizin kıymetini bildirsin. Ve hepsinin üstünde Cenab-ı Allah'ın kadri kıymetini bilip buna boyun eğen, buna şükreden, ona hamd eden, onu öven kullarından eylesin. Tabi dokuzuncu ayeti kadar gelebildik. Sonrasını bir başka dersimizde görürüz inşallah. Burada ayetleri kendi içerisinde bir bütünlüğe erişiyor. Biz de sohbeti daha fazla uzatmamak için burada bitirelim inşallah. Yeni sohbetlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın ve selam.